Sizin de basın sözcüğünüzün eşi Kolin İnşaat'ta çalışıyor.
Eşi. Evet doğru.
Bu konu hakkında bir açıklama yapacak mısınız?
Bak Kolin, hayır açacağınızı biliyordum zaten. Madara olun diye erken yaptım.
Madara mı oluyoruz biz şu anda?
Tabii madara oluyorsunuz.
Sinirlerinize biraz hakim olun.
Lütfen salondan özür dileyin.
Şimdi bak.
Lütfen sözünüzü geri alır mısınız?
Arkadaşlar.
Biz zaten bundan bıktık. Biz zaten bize bu şekilde konuşulmasından, böyle davranılmasından bıktık. 21 senedir zaten bize bu şekilde hitap ediliyor ve biz artık bunu değiştirmek istiyoruz. Bugün şu an bu durumdaysanız, böyleyseniz, yarın iktidara geldiğinizde nasıl olacaksınız çok merak ediyorum.
Senin FETÖ'yle yakın bir ilişkin var da ne kadar yakın onu bilmiyorum.
Kimin, benim mi?
Evet evet.
İddia edip ispatlayamayan. Tamam, bir saniye.
Aynen öyle.
Muhalefete muhalefet ederek gidiyorsunuz. Geldiğiniz dakikadan beri.
Mevzular Açık Mikrofon'a katıldığınızda genç bir hanımefendi Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istemeniz Memleket Partisi'ne yakışmıyor demişti. Siz de böyle bir lafımı bulun, siyaseti bırakırım dediniz programda, doğru mu?
Doğru.
Selahattin Demirtaş'a gitme. Yok kardeşim dedim. Gideceğim. Hatta dedim serbest kalsın, propaganda yapsın. Bizim gibi nasıl yapıyorsa o da yapsın. Ne var bunda ya?
Hayır, açacağınızı biliyordum zaten. Madara olun diye erken yaptım.
Madara mı oluyoruz biz şu anda?
Tabii madara oluyorsunuz.
Sinirlerinize biraz hakim olun.
Senin FETÖ'yle yakın bir ilişkin var da ne kadar yakın onu bilmiyorum.
Kimin, benim mi?
Evet evet.
İddia edip ispatlayamayan.